Ülkemizde bir şeyin izahı yoksa mutlaka mizahı vardır. Malatya'da buyurun. Kıymetli dostlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bu bölümümüzde banyomuzun tabanını hazırlayacağız ve vaktimiz kalırsa bacamızı hazırlayıp yerine tutturacağız. İyi seyirler olsun.
Our hearts beat to the city streets.
Dostlar, banyonun tabanını yapmaya başladık. Şimdi playatomuzu yere yerleştirdik. Ölçülerimizi koyduk. İlk kaba kesimlerimizi yaptıktan sonra alıştırmalı parçalar var. Alıştırmalı alanlar var. Onları alıştıracağız. Sonra gider yerlerimizi açacağız ve klozetin oturacağı alanı açacağız. Birkaç parmak frezelik işlerimiz var. Onları hazırlayacağız ve ondan sonra yerini alıştırmaya başlayacağız.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Banyomuzun tabanını hazırlamaya başladık biliyorsunuz. Dostumuz olan Önder ve Mesut ustamızın yanına geldik. Onlar sağ olsunlar bizim açmış olduğumuz plywood'un altını el freze çakısıyla kanallara alıştırdılar ve böylelikle artık o su giderimizi oraya yerleştirebileceğiz. Sağ olsunlar bize ikramda da bulundular. Teşekkür ediyoruz. Kendileri çok kıymetli insanlar. Hem çok alçak gönüllüler hem de karavan çok seviyorlar. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımıza bize destek de olurlar inşallah. Evet, komşuyuz. Çok da iyi oldu. Aracımıza da yakın. Böylelikle artık üst yapıda mobilyamızı inşallah hep birlikte çalışacağız.
We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Banyomuzun tabanını oluşturacak plywood'u hazırladık. Şimdi yerdeki su kontralarını kaldıracağız ve yerini alıştırmaya çalışacağız. Tam oturttuktan sonra, alışmayı tamamladıktan sonra altını silikonlayıp yerine tutturduktan sonra duvarların izolasyonlarına ve geriye kalan süreci ilerletmeye devam edeceğiz. Şimdi ben hemen şu kabloyu şöyle geçici olarak bir yerlere takmam gerekiyor. Evet. Hemen şuradan
Two hearts running wild.
Hazırlıyoruz. Su kontrasını buradan bir çıkaralım.
We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Evet. Diğerini de çıkaralım. Hava çok sıcak. Parçayı alıştırmak biraz zaman alıyor. Sanırım burada biraz çap var. Yani tam 90 dereceyi tutmadığı için burada bazı böyle kesimler yapıp tam yerine alıştırmak gerekiyor. Zorlayarak oturtabilirim. Ancak nereye vida atacağımı bilmiyorum. Önce yerine alışması lazım. Vida yerlerini belirlememiz lazım. Alttan yeniden Dyson ya da benzeri malzemeyle sabitlemek için tutturmak lazım. Onun için biraz böyle uğraştırıyor ama gördüğünüz üzere burada su giderimiz tamamen oldu. Güzel de oldu. Altında çok küçük bir fazlalık yer vardı. Orayı da yeniden spiralle aldım. Böylelikle hortumu da oturacak. Yine böyle yeşil çelikli bir hortumla giderimizi de taşıyacağız. Tek parça yekpare herhangi bir yere gelmeyecek. Böylelikle iyi bir iş çıkacak. Zemin zaten 11 milim normalde su kontrasıydı. Biz şimdi 18 milim plywood uyguluyoruz. Bunun üzerine daha birçok işlem gelecek. Geldiğinde göreceksiniz. Bugün kızım Mihrimah'ın karne günü. Karne alacaksın değil mi yavrum?
Evet. Karnemin hepsini çok iyi bekliyorum. İnşallah hepsi çok iyidir. Öğretmenimi çok seviyorum. Oradan ona, buradan ona sevgiler.
Burada sen olur mu?
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Ben de seni çok seviyorum. Ay benim elimi öpersen ben vallahi kendimi çok kötü hissedeceğim. Sağ ol. Şöyle.
Kızım Mihrimah'ın bugün karne günüydü. Beraber karneyi almaya geldik. Karnesi çok iyiydi. Değil mi Mihrimah Hanım?
Evet.
Ben çok iyi gördüm. Maşallah çok güzel bir karnem vardı. Şimdi annesiyle beraber geldik. Dur. Ve sana bir karne hediyesi geldi. Daha evvelden gelmişti. Biz kargo ile istedik hatırlarsan. Değil mi annesi? Annenle beraber sana küçük bir hediye aldık. Bakalım beğenecek misin?
Şaka mı? Anne. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şaka mı bu? Yok. 3 boyutlu kalem. Şaka. Anne. 3 boyutlu kalem almışlar.
Beğendin mi? Yavaş düşürme.
Baba.
Böyle. Filamentini verecek.
Bakabilir miyim?
Dur bir dakika. Düzelsin. Şu an ısısı düştü. Bir bekle ısınsın. Tamam.
Arkadaşlar kalemi yap. Oo, havada kaldı. Kalem.
Güzel oldu değil mi? Sanatsal bir şey oldu.
Bir de şuraya kadar uzatmayı denedim.
Şu an şantiye izleme alanındayız. Ülkemizde bir şeyin izahı yoksa mutlaka mizahı vardır. Malatya'da buyurun şantiye izleme alanına nasıl olacak hep birlikte görelim. Şimdi çift cidarlı borumuzu hazırladık. Ben kabaca tozunu aldım. Banyonun içerisinde bir alanımız var. Bunu oraya montajını yapacağız ve daha sonra banyo izolasyonunu yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle söylerler. Neden bir işi tamamlayıp devam etmiyorsun diye. Ancak burada işler öyle yürümüyor. Yani bir detayı eklediğinizde diğer bir detayı ekleyebilmek için beklemek zorunda kalıyorsunuz. Örnek verelim. Buranın enerji tesisatını henüz tamamlamış değilim. Nedeni de şu, buradaki bütün yerleşim ve vaziyet planını kontrol ettikten sonra enerji altyapısını komple buraya ekleyeceğiz ve böylelikle izolasyonumuzu yapıp kapatmaya hazır hale getireceğiz. Onun için her şey bir seferde ilerlemiyor. Bir kısmı yapıp bir başka noktaya geçmek zorunda kalıyoruz. Video onun için de bazen böyle dağınıklıklar oluyor. Ama nedeni bu. Bacayı buraya uygulayacağız. Şimdi burada ben punchla bir delik deleceğim. Ölçümlemelerimi yaptıktan sonra, bacanın yerini yaptıktan sonra burada bacayı tutturacağımız bir yüzey daha oluşturacağım. Ve buraya montajını sağlayacağım. Bunun için de belki ya Gamze Hanım'dan ya da Mehmet kardeşimden de destek alabiliriz. Tek başıma burayı tutturamayabilirim. Ama şuradan gelecek ve şu noktadan bir baca çıkışımız olacak.
Evet, şu an orta merkezimiz burası görünüyor. Tabii bunun sağlamasını da hemen yapayım. Sağlamayı yaptıktan sonra karar verelim. Bakalım. Burası 25 santim. 12,5. 12,5, evet. Şu an tam merkezimizi bulduk. Buradan şimdi punchla bir delik deleceğiz. Delmiş olduğumuz deliği daha sonra ben birer santim büyüteceğim ve bacayı hazır hale getireceğiz.